on beş Temmuz Cumartesi Yeni Şafak yazarı Taha Kılınç yazısı. El Halil saatli bomba gibi. Batı Kudüs'ün gösterişli ve gayet düzenli mahallelerinden geçerek kırk dakikalık bir yolculuğun ardından işte El Halil'deyiz. İsmini Hazreti İbrahim'in Nisa suresinin yüz yirmi beşinci ayetinde geçen dost anlamındaki lakabı Halil'den alan yaklaşık iki yüz elli bin nüfuslu bir Filistin şehri burası. Yol boyunca sağlı sollu gördüğümüz üzüm bağlarından ve verimli arazilerden de belli olduğu üzere ahalisi tarım ve ticaretle geçiniyor daha çok. El Halil'de ilk karşılaştığımız dış semtler herhangi bir Filistin şehrinden farklı değil. Hatta emsallerine göre oldukça canlı ve hareketli olduğu bile söylenebilir. Düzenle düzensizlik arasında gidip gelen caddeler, restoranlar, alışveriş mekanları ve sokakları dolduran insanlarıyla bir olumsuzluk göze çarpmıyor burada. İbrahim Camii tabelalarını takip ederek şehrin eski kısmına yöneldiğimizde ise canlılık birden kayboluyor. Gözle görülür bir sefalet, durgunluk ve sessizlik karşılıyor bizi burada. Nihayet Hazreti İbrahim ve ailesinin metfun bulunduğu Halil İbrahim Külliyesi'ne doğru inerken neredeyse terk edilmiş bir şehirle karşılaşıyoruz. Sokaklarda ziyaretçilere ellerindeki incik boncuğu satmaya çalışan birkaç çocuktan başka hemen hemen hiç insan yok. Bazıları en az iki yüz yılı devirmiş tarihi taş evlerin arasından yürüyerek çarşıya iniyoruz. Dükkanların çoğu kapalı. Çarşının içindeki ana yoldan sola döndüğümüzde tam karşımızda külliyenin girişi var. El Halil'i ziyaret eden bir Müslümanın belki de yaşayacağı en büyük şok orada. Camiden içeri İsrail askerlerinin izniyle ve tekli bir döner turnikeden geçiliyor. Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın kapılarında nöbet tutan İsrail askerlerinin sinir bozucu durumu buradaki manzara karşısında gerçekten hiçbir şey. Bugünkü haliyle Eyyubiler döneminde inşa edilen, Osmanlı'nın son devrinde de kapsamlı bir tadilattan geçirilen Halil İbrahim Külliyesi, Araplar buraya Harem-i İbrahim de diyor, dışarıdan bakıldığında herhangi bir tarihi eserden farksız. Ancak içeride ziyaretçileri ikinci şok bekliyor. Cami tam ortasından ikiye bölünmüş durumda. Hazreti İshak ve eşi Hazreti Refika'nın kabirleri bugün Müslümanların ibadetine ayrılmış kısımda yer alıyor. Hazreti İbrahim ve eşi Hazreti Sare'nin kabirleri bölünmüş alanın arasında. Hazreti Yakup ve eşi Hazreti Lea'nın kabirleri ise caminin artık Yahudilere tahsis edilmiş kısmında. Burası yılda sadece iki kez Müslümanlara açıldığından ziyaretçilerin çoğunun bu kabirleri görmesi mümkün olmuyor.
Camiyi ziyaretin ardından El Halil eski çarşısında kısa bir gezinti mümkün. Yöresel bazı ürünlerin dışında pek bir şey bulunmayan bu çarşıyı ziyaret amacımız yerel halka maddi katkı sağlamak. Bu amaçla fazla pazarlık da etmeden alışverişimizi tamamlıyoruz. Ancak çarşının ortalarından itibaren şehirdeki üçüncü şok ve acı gerçeklikle yüz yüze geliyoruz. Burada çarşının üst kısımları tel örgülerle ve filelerle kapatılmış. Maksat, üst katları işgal eden Siyonist yerleşimcilerin çarşıya çöp ve taş yağdırmasını önlemek. Filelerin üstü yer yer çöplerle dolup taşmış bile zaten. Karma karışık hislerle, belirgin öfkelerle ve işgalin en somut işaretleriyle karşılaşmış halde El Halil'den ayrılıyoruz. bin dokuz yüz yirmi kırk sekiz arasında İngiliz mandasına dahil olan, bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz altmış yediye kadar Ürdün Krallığı'nın yönetimine giren, bin dokuz yüz altmış yedi doksan yedi arasında da İsrail tarafından işgal edilen El Halil, bin dokuz yüz doksan yediden bu yana Filistin yönetimine bağlı. Ancak İsrail, stratejik gerekçelerle şehrin yüzde yirmisini işgal altında tutmayı sürdürüyor. Halil İbrahim Külliyesi ve çevresi de bunun içinde. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan dört günü A B D'nin New York kentinden gelerek El Halil'e yerleşen Baruch Goldstein adlı Siyonistin otomatik silahla sabah namazı sırasında Halil İbrahim Külliyesi'ni basması bölge için bir dönüm noktası oldu. Aralarında çocukların da bulunduğu yirmi dokuz Müslümanın şehit edildiği korkunç olay sonrasında İsrail şehri altı ay boyunca giriş çıkışlara kapattı. Sonrasında ise katliamın suçu adeta Müslümanlara yıkılarak Halil İbrahim Külliyesi ikiye bölündü ve bir kısmı Yahudilerin kullanımına tahsis edildi. Bugün külliye girişinde görülen aşağılayıcı güvenlik tedbirleri ve çarşıdaki ıssızlık tamamen bu politikanın direkt sonuçları. Cami çevresinde iskan edilmiş bulunan dört yüz dolayındaki Siyonist yerleşimcinin korunması amacıyla İsrail El Halil eski kentini askeri kontrol altında tutuyor. Yerleşimcilerin Müslüman halka verdiği fiziksel zarar ve yarattıkları gerilim El Halil'i patlamaya hazır bir bombaya çevirmiş durumda bugün. Şehirdeki gerilimi adeta ellerinizle dokunacak derecede somut olarak hissedebiliyorsunuz. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından geçtiğimiz günlerde tehlike altındaki kültür mirası ilan edilen El Halil, bu karar vesilesiyle bir kere daha siyasetin gündemine oturdu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, UNESCO'nun adımını sert bir dille kınarken, Filistin yönetimi kararı diplomatik başarı olarak tanımladı.
Netanyahu kızıp köpürmek yerine meselenin vahametini anlama adına sadece İsrail basınında çıkan haber ve analizlere göz atsa yeter. El Halil'deki yerleşimci terörünün yol açtığı tehlikeye dikkat çeken birçok İsrailli gazeteci ve yazar mevcut çünkü. Görünen köy kılavuz istemediğinden yaklaşan tehlikenin herkes farkında. Netanyahu ve kabinesi hariç.